Maşallah. Beni yordun ama değdi. Taş halası, bıyıklı taş halası. Maşallah. Kamıştan tuttum. Evet. Maşallah. İşte. Maşallah beni yordun. Gölet. İnce su. Gölet Sivas merkez. Evet arkadaşlar. Bir av sezonu daha. Eylül, Ekim ayındayız. Evet. 10. aydayız. Maşallah beni yordun. Ben dedim sazan geliyor herhalde. Baktım taş halası geldi bıyıklı. Maşallah. Bıyıkları yanında. Evet. Güzel bir taş halası tuttuk. Maşallah. Hadi bismillah bir daha oltamızı atalım.